Eşgal T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kariyeri boyunca hiç kırmızı kart görmeyen oyunculardan kurulu bir on bir hazırladık. Kadromuz dört üç üç şeklinde olacak ve iki tane de Türk oyuncu yer verdik. Videomuza geçmeden önce milli takım forması çekilişimizi hatırlatalım. Biliyorsunuz çok az kaldı. Kanalımıza abone olmanız yeterli. Kale mevkimizde Edwin van der Sar var. Oyuncu şu an aktif futbol kariyeri devam etmiyor. Futbol oynadığı dönemlerde Ajax, Juventus, Manchester United gibi büyük takımların formasını giymişti. Sağ bek mevkimizde uzun yıllar Bayern Münih forması giyen Philipp Lahm var. O da çok kariyerli bir futbolcu ve aktif futbol kariyerine iki bin on yedi yılında son verdi. Stoper'deki ilk ismimiz Aaron Hughes. Kariyeri boyunca orta düzey Premier Lig kulüplerinin formasını giydi. iki bin on dokuz yılında aktif futbol kariyerine son veren oyuncu bir stoper için imkansız bir iş başarmış adeta. Stoper'deki ikinci ismimiz Samet Aybaba. Kadromuzdaki iki Türk'ten bir tanesi o. bin dokuz yüz yetmiş yedi ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılları arasında Beşiktaş forması giymişti. Sol bek mevkimizde Cüneyt Tanman var. O da ikinci Türk'ümüz. bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz doksan bir yılları arasında Galatasaray forması giymişti. Asıl mevkisi stoper olsa da sol bek oynadığı birçok maçı varmış. Biz de kadromuzda ona sol bekte yer verdik. Orta sahadaki ilk ismimiz Damien Dup. Oyuncu iki bin on altı yılında kariyerini sonlandırdı. Kariyeri boyunca Chelsea, Blackburn, Newcastle United ve Fulham gibi Premier Lig kulüplerinin formasını giydi. İkinci orta sahamız João Moutinho. Oyuncu Sporting Lisbon, Porto, Monaco gibi büyük kulüplerin formasını giydi. Şu anda da Wolverhampton'da oynamakta. Bir Portekizli'yi bu kadroda görmek gerçekten şaşırtıcı olsa gerek. Orta sahadaki son ismimiz Andres Iniesta. Oyuncu yıllarca Barcelona forması giydi ve bana göre kadromuzdaki en kaliteli oyuncu. iki bin on sekiz yılında Barcelona'dan ayrılıp Vissel Kobe transfer oldu ve halen orada oynamakta. Forvet'teki ilk ismimiz Karim Benzema. Oyuncu uzun yıllardır Real Madrid forması giymekte. Buraya da Lyon'dan gelmişti. Kaliteli bir kumaşı var gerçekten. Forvet'teki ikinci ismimiz Gary Lineker. bin dokuz yüz doksan dört yılında futbolu bırakan Lineker, Tottenham, Barcelona, Everton, Leicester City gibi kulüplerin formasını giymişti. Forvet'teki son ismimiz Raul Gonzalez. Oyuncu iki bin on beş yılında aktif futbol kariyerine son verdi. Real Madrid ile efsaneleşen oyuncu Atletico Madrid, Schalke gibi kulüplerin formasını da giymişti. Kadromuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla kırmızı kart görmeyen oyuncular var aslında. Fakat bize göre en iyileri bunlar. Siz de yorumlarda kendiniz bir on bir oluşturabilirsiniz. Milli takım forması çekilişimiz için kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Futbollu günler.